Herkese merhaba arkadaşlar. YKS günlüğüme hoş geldiniz. Bugün yine çalıştım. Siz çalışıyor musunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Öyle. Bugün ne yaptığımı hemen söyleyeyim. Sonra yatacağım. Çünkü yarın önemli bir programa giriyorum. Ve bunu henüz videoya söylemedim. Yani yarın şey yapacağım. Yarın göstereceğim. Eğer yapabilirsem. O da yapabilirsem. Çünkü yapamam diye rezil olmayayım diye şimdi söylemedim. O yüzden yarın yapacağım. Her neyse bugün ne yaptım? Bugün AYT matematik çalıştık. AYT matematikte başladım. AYT matematikte logaritmadan. Yani başlamadım aslında, logaritmaya önceden başlamıştım zaten. Neredeyiz? Oğlum burası neresi lan? Limit lan burası. Bura ne alaka? Hah. İşte bugün normalde bir gün logaritma yapacaktım. Ama iki gün yaptım. Çünkü biraz geri <laughs> Hala geriyim aslında programımdan. Habire geri kalıyorum. Neyse işte buraları böyle yaptım. Buraları yaptım. Buraları yaptım. Buraları yaptım. Ve buraları yaptım galiba bugün. Buraları da yapmış olabilirim. Hayır, buraları yapmadım. Evet, buraları yapmadım. Buraları, buraları, buraları yaptım işte bugün. Sonrasında 3 test şey çözdüm. 3, 4, 5 çözdüm. 3 test 3, 4, 5 çözdükten sonra da ne yaptık? Hemen onu da söylerim şimdi. Buradan 5. 4. bir de 3. testleri çözdüm. Böyle. Buraları bitirdim işte. Ondan sonrasında VAF yaptım. VAF'tan 10 sayfa yaptım bugün. Hatta 11 sayfa yaptım. <laughs> 11 sayfa. Her neyse. Bugün yani sınırlarımı aştım. 11 sayfa. Neyse. Bugün işte böyle buraları yaptım. Buraları, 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 buraları bu kadar herhalde. Bu kaç başka yapmadım. Buradan itibaren bitti. Ondan sonrasında böyle bu AYT matematik kısmında bu şekilde bitti. Ondan sonra AYT fizik yaptım. AYT fizikte bugün bayağı bir şey yaptım. Bugün manyetizmayı bitirdim aslında. Yani aslında bütün manyetizma bitmedi. Şu an transformatörler, akım savaşları falan şey bitmedi henüz. Doğru akım falan daha onlara geçmedim. Geçmeyeceğim de önümüzdeki hafta TYT programı yapacağım. TYT programı tekrar yapacağım. Ondan sonra başlayacağım. Çünkü alternatif akım falan şeyden, manyetizmadan biraz farklı bir konu. O yüzden önümüzdeki hafta birazcık manyetizmanın ilk kısımlarını, yani elektrik ve manyetizmayı genel olarak bir tekrar etmek istiyorum. Bugün de akı ve indüksiyon akımını bitirdim. Öz indüksiyonu falan buraları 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 böyle yaptım işte. 5 videosu vardı. 5 videosunu da bitirdim. Ondan sonra İşte buraya kadar yaptım yani. Böyle. İşte ondan sonra bir de AYT Fizik 3D'den kitabından 3 test vardı. Öz indüksiyonla falan alakalı. 1, 2 ve 3 test de buradan yaptım. Bu şekilde. Burası da bu şekilde bitti. Ondan sonra ne yaptım? Bir saniye. Hop. Ondan sonra AYT kimya yaptım bugün. AYT kimyadan da şey yaptım. 2 testim vardı şeyden. Pardon 3 testim vardı. Çözünürlük dengesinden. Çözünürlük dengesini işte bu testi bitirdim. Sonrasında bir test vardı. Burada İyon kesri ve çökelme şartları diye bir test vardı. Bu testi hiç Görkem Hoca 2022 videolarında hiç anlatmamış. Yani bu konuyu hiç anlatmamış. Böyle bir başlık vermedi bize. Bir de hani YouTube'da arattığımda bu iyon kesri yazdığımda Görkem Hoca'nın 2019 videoları falan çıktı. O yüzden dedim ki herhalde bu müfredatta falan yoktur diye düşündüm. O yüzden çözmedim. Bir de burada dengeyi etkileyen faktörleri çözdüm. Çözünürlüğü etkileyen faktörler. Böyle 3 test oldu. Bugünüm bu şekilde geçti. Yani şimdi düşüp yatacağım direkt. Yani günümüz burada bitmiş oluyor ve günümüz kaç saatle bitiriyoruz? 7 saat 3 dakika 15 saniye. Güzel bir puandı. <laughs> Güzel bir puan. Aslında daha çok çalışırdım. Yani 3-4 saatlik daha çalışmam vardı. Ama 4 saatte işte banyo yaptım, işte program yaptım. Sonra öyle program biraz uzun sürüyor. Program en az 1 saat, 1,5 saat sürüyor. O yüzden birazcık kafa yordum programa. Önemli bir program var çünkü önümde. Bakalım halledebileceğim mi? İnşallah hepimiz hallederiz. Ben de şu programı halledersem yani affedersiniz bir yerleri kurtaracağım. <laughs> Götü kurtaracağız arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Diğer günlerde görüşmek üzere. Bay bay.